Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Berk videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sıfır bir hesapla oyunumuza tekrardan başlıyoruz. 1.64.6 sürümündeyiz. Bakalım neler yapacağız, neler edeceğiz. Bunlarla hep birlikte bakalım. Çünkü arkadaşlar diğer hesabımda sürekli aynı şeyleri yaptığımız için yani artık oyundan zevk almamaya başladım. Ben de dedim madem ki bu oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız var, hep birlikte yapalım, geliştirelim, bir şeyler yapalım falan filan dedim işte. Yani hep birlikte gelişelim. Gerekli program bildiğiniz üzere arkadaşlar Game Guardian, yani oyunu herhangi bir şeyden indirip Lucky Patcher'la işleyebilirsiniz. Biliyorsunuz bunu da zaten her videoda söylememe gerek yok. Zaten önceki videolarımı izleyenler her türlü yapar. Şimdi şunlara ben birazdan azıcık bir geliştirme yapayım arkadaşlar. Yani geliştirme dediğimde şuradaki Viking sayımızı arttırmak, yani tek derdim o. Şimdi evet, mouse'da sorun var arkadaşlar. Dönmüyor. <laughs> Sıfır aldım, mouse dönmüyor yani, mousepad de var ama. Her neyse, bu kadar gırgır şamata yeterli arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk olarak elmas hilesini sizlere göstereyim arkadaşlar. Çalıştığını sizler de daha iyi görün zaten direkt gördüğünüz gibi. Hemen 34.000 oldu. Şimdi arkadaşlar şunlardan yapalım biraz. Şuna do it diyelim, source diyelim. Diyoruz yani. Free diyelim. Evet, gördüğünüz gibi 600'e 10. Şimdi arkadaşlar Game Guardian'ı açıyoruz. Şimdi geri al ve kaldır diyelim. Tümünü kaldır. Evet. Başka bir şeyler aramıştım arkadaşlar. 600 noktalı virgül 10 diyorum arkadaşlar. Ve yeni arama diyorum. Word'u seçip. Çok fazla bulmasan iyiydi. Evet, 165 sonuç buldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan yeni ara diyorum. 165 sonuç. Buraya tekrardan giriyorum. Tekrardan ara diyorum. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Onu yazıyorum. Ve ara diyorum. Evet, gördüğünüz gibi sonuçlarımız bayağı bir azaldı. Şimdi kaleme geldim arkadaşlar. Şimdi geldim, değerim 10 bakın. Artış diyorum.
1 olsun. Ve evet diyorum. Bak değere ekle değiştirme diyorum buradan. Evet diyorum. Şimdi çıkalım. Bakın çıkıyorum. Tekrar giriyorum. 44 arkadaşlar. Gördünüz mü? 44. sıradakini şimdi arkadaşlar geliyorum. 44 4 44 44 44. Evet. Evet arkadaşlar, bizim seçeneğimiz bu. Şimdi ne yapıyoruz? Kaleme tıklıyoruz. Hayır diyoruz. Buna hayır diyoruz. Şuna tıklıyorum. Yok, o değil. Buna tıkladım arkadaşlar. Buna tıklıyorum bakın arkadaşlar. Şimdi kaleme geliyorum. Ve bunun URL'sini kaç yapacağız şimdi arkadaşlar? Bakın. Ne kadar yapalım? Eksi diyorum. 999, 999, 999 diyoruz ve evet diyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet dedim. Şimdi çıktım. Çıktım. Geri girdim ve collect diyorum arkadaşlar. Ve skip dialog diyorum. Bakın. Gördünüz mü? Elmas hilemiz bu kadar basitti arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın hatta şuradan alım da yapayım bakın. Gördüğünüz gibi bu kadar basitti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi elmas hilemiz bu şekilde de, yani Game Guardian'la da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şunları açayım ve collect diyelim tabii ki de. Diyelim. Free diyelim. Evet. Şimdi şuradan şuna tıklayalım. Palace diyelim. Evet diyelim. Evet arkadaşlar, bakalım bu Brawl kısmı kaçta açılıyor? Go level 4'te açılıyormuş. Tamam, hemen yapalım. Bunu upgrade yapalım arkadaşlar. Evet, build diyelim. Ve buraya tıklayalım tekrardan. Evet, tekrardan upgrade diyelim. 15 Viking demiş. Do it diyelim. Evet, şimdi bunları nasıl yapacağız? İşte bu işin de en sıkıntılı yanı bu arkadaşlar. Şimdi şunu da yükseltelim hızlı bir şekilde. Build diyelim. Seni yükseltelim. Evet, seni de yükseltelim.
Evet. Şimdi buna geliyoruz. Free diyoruz. Speed up yaptık. Evet. Hayır istemiyorum. Şimdi buna gelelim. Bunu da yükseltelim. Bunu bir daha upgrade verelim arkadaşlar. Maksat level 4'ümüz olsun. Hazır olsun. Ve 15 daha level 4'ü hazırladık. Şimdi bunu da yükseltmesini yapalım arkadaşlar beraber. <clears throat> Video uzun olacak ama arkadaşlar işinize yarayan şeyleri de göstermiş olacağım. Öyle düşünüyorum. Evet, buna da tıkladık. Şimdi buradan şuna geliyoruz ve upgrade dememiz lazım. 3 tane 10 level dragon diyor. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane 10 level dragon istemiş bizden. Evet, şunları hızlı bir şekilde yükseltelim. Evet, bunu da yükseltelim. Şimdi arkadaşlar ilk etapta 30 tane bir 100 kaçtı ya? 120 level yapmanız gerekiyor. Yani 175'e rahat gidebilmek için. Her neyse. Bu birincisi olsun. Bu yükseltelim. Bir tane daha yükseltmemiz lazım arkadaşlar. 10 levele. Tabii ki bunları yapacağız hızlı hızlı. Evet, bunu da 10 level yaptık arkadaşlar. Şimdi buradaki event kısmına bakalım. Bir şeylerimiz var mı? Tamam, bu etkinliğimiz gelmiş. Bunu da yaparız. Tufing diye bir hero'muz gelmiş. Wood falan filan. Fish'tir, balıktır. Bakalım başka neler gelmiş. Hamlet. Evet. Gördüğünüz gibi Baby Puncher. Bunu açacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bunu boş ver. En güzeli bu. Puncher'ı açalım arkadaşlar. Evet diyoruz. Baby Puncher. Evet. Şimdi burada bende çok var herhalde arkadaşlar. Her neyse. Collect diyelim. Evet. Palace diyelim. Bizant safe hangar. Okey diyelim. Yerin yok diyor. Hangara koyalım diyor. Tamam, biz de hangarımıza koyduk. Buradan girişimizi yapalım. Ve 15 Viking istiyor bizden arkadaşlar. Maalesef biz şunu şöyle yükseltelim.
Bunu da 10 yapalım. Çünkü değersiz, yani şimdi yanlış anlaşılmadan olmasın. Değersiz şeyler yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani değersiz dediğim zaten oynamıyoruz. Yani sürekli savaş yapmıyoruz falan filan. Bunu kapatalım. Tamam. Şimdi bunu upgrade diyelim. Go diyelim. Kaçta kalmış? 8. Tamam. New Game Mode. Odin marketimiz açıldı. Bunu da böyle yapalım. Şu arkadaşımızı da 10 level yapalım ve bizim de levelimiz 10 olsun arkadaşlar. Hadi. Mouse bayağı bir zorluyor arkadaşlar. Yani videoyu uzun süreli çekemiyorum maalesef. Evet arkadaşlar, bunu da 10 level yaptık. Burayı upgrade yapıyoruz ve ne demiş? 8 dolara bu kadar bu kadar bir şeyler veriyorum demiş. Yok ya, Knox daha sonra belki. Şunu da level uplayalım. Max okey dedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizlere bir güzel şey daha göstereceğim. Later sonra. Lütfen daha sonra tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. <clears throat> 0 bir hesaptayız. Videomuz kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Önemli değil. Al diyorum arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burası bizim arenamız arkadaşlar. İlk etap gösteri zaten. Bunu buraya vuracağız. Evet. Bir saniye şunu bir kapatalım. Like'imizi de kapatalım. Evet. Şimdi o bize vurdu. Ve buradan canımızı kendimize basıyoruz. 15 dakika olsun. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Yaparız. Videoyu paylaşacağız zaten. Buna tıklıyoruz. Ve kazandık. Burada da Oktay Tanrılar diye bir hesap. Kimin acaba ya? Bu bir arkadaşımızın herhalde. Hem de adım Oktay ama arkadaşlar bu benim <laughs> değilim maalesef. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arena 1'i tamamladık. Ve 30 kupamız var arkadaşlar. Evet. Na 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 na. Tamam hadi açalım.
Oo, tut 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 tut. Hay Dragonlar diyoruz ve ekip diyoruz. Buraya nereye istiyorsun, oraya mı? Ha, buraya koyalım. Buradan çarpıya basalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Bakın. Bunu tamamen silebiliriz artık. Tümünü kaldır diyelim. Şimdi geldik arkadaşlar. Buraya geldik. 30'u yapıştırdık ve yeni arama diyoruz. Evet. Şimdi yeniden maça giriyoruz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi 3 ve 1 yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buralar dolu. Bunu tıklıyorsunuz. Buradan böyle alıyorsunuz. Buraya vuruyorsunuz. Şimdi daha sonra ise şunu vuralım arkadaşlar. Çünkü bu oyunun en güçlü yeteneği. Bu da vuralım bitsin. Heh. Evet, şimdi gördüğünüz gibi 30 kupadaydık arkadaşlar. 30 kupa daha kazandık. Doğru mu acaba? Evet, 60. Kaç dakika oldu ya videomuz? 13-14 dakika. Neyse. Tamam. Chronicle, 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 Chronicle. Ve 60 kupaya ulaştık arkadaşlar ama bir sal beni ya. Bir sal beni, gözünü seveyim, sal. Tamam. Allah Allah. En nefret ettiğim şey öğreticiler ya. Neymiş o? Tamam. Tamam, tamam, tamam. 60 kupa olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya geliyorsunuz. 60'ı yazıyorsunuz ve ara diyorsunuz. Zaten çıkan sonuçlar bunlar. Şimdi arkadaşlar şunu bir kapatayım. Ne yazalım biliyor musunuz? Benim lise numaramı yazalım. Olmaz ama. Evet. Bunu kaldıralım. 2288 22 88 yapıyorum. Ve evet diyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın. Niye böyle oldu? My Dragon dedik. Allah Allah. Olmadı. Bir saniye ya.
Değer. Bir saniye. Evet arkadaşlar, yeniden yazıyoruz. 22 88 22 88. Şimdi bir sorun var. Olması lazımdı. Çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, Arena 7'ye geçtik. Hayırlı olsun gördüğünüz gibi. Videomuz bugün uzun sürdü arkadaşlar. Bunun için gerçekten sizlerden özür diliyorum. Bakın tamamı açıldı. Bunları yükseltmeyi falan filan da biliyorsunuz zaten. Bakın Arena 7. Çıkalım. Buradan tekrardan Brawl'a giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi kupamız sabit hale arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupamız da burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Belki arkadaşlar hani bu yeni hesabımı sıfırdan başlama şeyini severseniz de videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.